Türkiye'de son yıllarda banka dolandırıcılarının artması endişe kaynağı haline geldi. Hackerların tüketicilerin banka hesaplarına erişerek hesapları boşaltması ve habersiz kredi çekmesi bireyleri finansal olarak zor durumda bırakıyor. Peki siber korsanlar bunu nasıl başarıyor? Kullanıcılar nerede hata yapıyor? Ve bu konuda hangi önlemleri almak gerekiyor? Bakalım.
Hesperbot yani DefRef saldırısı adını verdiğimiz bir saldırı türü gelişim göstermeye başladı.
Banka dolandırıcıları yine iş başında. Hackerlar tüketicilerin banka hesaplarını boşaltarak limitleri yükseltiyor ve krediler çekiyor. Saldırının adı ise Hesperbot. İsim farklı olsa da yöntem aynı.
Bu doğrudan sizin banka hesap bilgilerinizi ele geçirmeye yönelik bir şekilde çalışmış oluyor. Çünkü bununla birlikte cihazınıza bir keylogger yüklenmiş oluyor. Uzaktan erişim sağlanıyor ve daha sonra siz banka hesap bilgilerinizi, şifrelerinizi girdikten sonra uzaktan erişim sağlanarak sizin hesaplarınız boşaltılmış oluyor.
Dolandırıcılar özellikle kriminal zaman denilen gece saatlerinde devreye giriyor.
Gece iki ila beş suları bu noktada seçiliyor. Çünkü insanların derin uykuya daldığı zaman dilimi seçiliyor.
Dijitalleşmenin hız kazandığı bu dönemde banka dolandırıcılıkları da arttı. Dolandırıcılar tüketicilerin hesaplarına erişerek banka hesaplarını boşaltıyor. Peki bu tarz durumlarla karşılaşmamak için nelere dikkat edilmeli?
Bankaların uzantılarına mutlaka bakmanız gerekiyor. Bununla birlikte vatandaşlarımızın antivirüs yazılımları kullanması, bilgisayarlarında işlemler yapıyorlarsa da güvenlik duvarlarını açık hale getirmeleri ve kamuya açık Wi-Fi ağlarından, kablosuz ağlardan asla işlem yapmamaları gerekiyor.